Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. Bugün biraz geç kaldım çünkü çok yoğunum. Bir türlü kalkamadım ve ancak yapabiliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yarın umarım ki <laughs> yine biraz daha erken vakitte yapabilirim. Yaptığınız beğeni yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Eminim beni beklemişsinizdir. Bugün sizinle ilgili aldığı kararları sormak istiyorum. Görelim. Bakalım neler almış. Zor dönemlerden geçtiklerini de biliyoruz. Ama retro bitti en azından. Dolunayla birlikte kendilerini daha da artık süreçlerini açma noktasında aktif olduklarını göreceğiz. Ben zamansız zamana niyet alıyorum. Çünkü Dolunay'ı sormak istemiyorum ama zaten süreç onu gösterecektir. Bugün sizinle ilgili güncel olarak aldığı kararları sorgulamak istiyorum. Havalar da güzelleşti. Kış biraz kendini hissettirdi bu Nisan ayında gerçekten. Ama en azından güneşi daha rahat hissediyoruz. Yüreğimizde de artık o güneş ısıtsın bizi, değil mi? Bunlardan gelsin de. Kolektifle ilgili şu an güncelde hangi kararları aldın diye soralım bakalım. Önce anın enerjisinde bir size dair hangi enerjide olduğunu görelim. Değer vermek, bu aşkı tekrar tazelemek ve sizden çok etkilendiği bir süreçte olduğunu bize anlatıyor arkadaş. Diyor ki ben artık bir eylem planlıyorum. Eylem yapmam lazım. O o kadar ışıldıyor, o kadar parlıyor ki ben de bu noktada ona verdiğim değeri daha da net hissettirmek istiyorum. Geçmişte yapamadığım bu aşkla ilgili başlangıcı elim kolum bağlı olduğu için parasal noktada, iş noktasında ya da hayatımdaki somut olan bir süreçten dolayı bu dileklerimi gerçekleştiremedim. Ama artık mecbur ilerlemem lazım. Çünkü sistem de beni bu enerjilerle sınıyor, sıkıştırıyor. Kendimi kötü hissediyorum. Bağımlılıklarından kopmak istiyorum. Biraz da karşıyı kıskanıyorum. Yani sizi kıskandığını söylüyor. Çünkü parlıyorsunuz arkadaşlar. Şu anda dolunay etkisi dedim ya. Bu dolunay etkisinde zihninde o kadar ışıldıyorsunuz ki gökyüzündeki bir ışık gibi, bir ay gibi olduğunuzu, bu yüzden size bağımlılık çalıştırıyor. Kıskançlık noktasında hem duygusal anlamda hem de tutkusal anlamda bir hissiyat var ve kesinlikle dileklerini gerçekleştirmek için bu eylemi yapmam lazım. Onun bunun konuşması, dedikoduları, başka enerjileri benim umurumda bile değil. Çünkü çok konuşulmaya başlamış olabilirsiniz. Bu noktada, bu konuşmalarda artık aldırış etmeyecekmiş gibi bir enerjiye geçmiş arkadaş. Odaklanıyor size, başkalarına kapatıyor kendini ve bu yüzden de bu enerjiyi aktifleştirecekmiş gibi görünüyor. Buradaki enerjiyi bir de şuradan atalım hemen. İletişimsizsiniz, bunu biliyoruz ama artık bolluk enerjisine geçiyor. Aynalanan bir süreç var ona. Bu aynalanan süreç hayatındaki birine ilgili olabilir. Görmesi gerekenleri görüyor, yola çıkıyor ve bu yol onu size getirecek olan kararlılığı gösteriyor. Şimdi aynaladığı şey noktasında olayların akışını bir anda değiştirmek için harekete geçmesi gerektiğini fark ediyor. Yükleri çok fazla ağırmış. Kendince tabii ki biz öyle ağır yük olarak düşünmüyoruz bunları. İnsan kendisine daha fazla yük yapar ya kendi düşünceleriyle. Artık ikilemler noktasında size düşünerek hareket edecek ikilemler bitiyor. Bolluk enerjisi burada o yüzden geliyor arkadaşlar. Sizin dedim ya, hem duruşunuz, hem tipiniz, hem insanların size olan bakışları bu noktada onda çok fazla etki yaratıyor mu? Yaratıyor. Günceldeki enerji buymuş. Hangi kararları aldın diyelim bakalım. Kolektifle ilgili güncelde hangi kararları aldın? Önce buradan alalım. Diyor ki artık buluşmak istiyorum. Geçmişin yüklerine arınmak istiyorum. Yani sürekli olarak gel git yaptığım o enerjiden çıkmak. Sürekli maddiyata odaklandığım bir yoldan ayrılmak. Dışarıda bir yerde buluşup konuşmak istiyorum. Geçmişte yaptıklarımı biliyorum. Kötüydü. Geçmişte de hiçbir şey unutmadım. Bunun da farkındayım. Senin ne kadar böyle büyüdüğünü görebiliyorum. Ne kadar bağımsız göründüğünü, güçlü göründüğünü görebiliyorum. Ve ben de büyüdüm diyor. Seni çok düşünüyorum. Seni böyle bolluk içerisinde düşünüyorum. Hem enerji olarak hem de gerçekten hayatını idame ettirebilmek adına rahat enerjilerde görüyorum ben seni.
Geçmişte birçok zararlar gördük. Ben yarattım diyebiliyor. O yüzden bunları artık yapmak istiyorum yavrum. Sürekli arkandan dolandım. Sürekli bir manipüle ettim, takip enerjisine girdim. Ama hayır diyor. Artık kararım şu. Ben büyüdüm ve ben cesaretle sana bir adım atarak dışarıda bir buluşma isteyeceğim ve bunları konuşmak istiyorum. Kararım bu diyor. İletişim istiyor arkadaş. Ve bir an önce hem somut olarak hem de tutkuyla bir anda hareketlenmek istediğini burada söylüyor. Bunun kararını almış hanımefendi ya da beyefendi. Görelim başka ne kararlar almış. Önce iletişim istedi. Tamamlanma kararı. Bakın ustalaşmış artık kendisi bu konuda. Kaynak kendisi. Kalbi, yüreği. Sizin ne kadar güzel dedim ya bir an önce de bolluk içerisinde olduğunuzu biliyordu. Ve şu anda daha da parlıyorsunuz. Ay parçası vermişti biraz önce. Daha da parlıyorsunuz. Enerjiniz insanlar tarafından görülüyor. Kendisi de ister görmesin sizi, hiçbir yerde adınızı bile duymaması önemli değil ama enerjisel olarak hissiyat var. O hissiyatı hissediyor. Zaten sizi de bu noktada çok güçlü olduğunuzu baştan beri biliyordu aslında da kaçış noktalarından biri de o. Sizinle başa çıkamayacağı noktasında kaçmıştı. Şimdi bu güveni artık kendine duymaya başlamış. Karar almış. Bakın bir karar aldım diyor. Ustalaştım aldığım kararda. Çünkü artık geçmişe odaklanmak, geçmişteki negatiflikler düşünmek bize hiçbir şey katmıyor. Onlarla hareket etmek istemiyorum. O yüzden kaynağa indim. Bu kaynak aslında sistemin bana sunduklarını görmek istiyorum. Ve dedi ki olayları 8'li bir zaman içerisinde, belki ayın 18'i, belki saat 8, 18, belki de 8 gün içerisinde ya da bir 8 gün öncesinde bu durumu başlatmış da olabilir. Öyle diyor burası. Kaynak, kararlıyım. Yolu alacağım. Bu yola artık geri dönüşü olmayacak. Bu aşkı başlatmak adına kararlıyım dedi. Çok güzel. Sizden daha iyisi yok ya. Sıfırdan başlamayı sizinle yapacak. Gitti, aradı, bulamadı. Şimdi de diyecek ki evet geliyorum. Ben senden başkasını istemiyorum.
Şimdi sistem bize böyle bir yol açtı. Sizin gücünüzü parlatmanıza sebep oldu. Belki onunla birlikteyken kendi gücünüzü kullanamıyordunuz arkadaşlar. Çünkü hep engel oluyordu, manipüle ediyordu. Sizleri hep bir şekilde kendi frekansı düşük olduğu için sizinkini de düşürüyordu. Ondan ayrıldıktan sonra frekansınız yükseldi. Kendi yolunuza baktınız, bakış açınızı değiştirdiniz. Kendinizi daha önemli bir noktaya getirdiniz, güçlendiniz. Şimdi onlar da baktı ki siz güçlendiniz. Sizi o eski haliyle kendisini kabul etmeyeceğinizi bildiği için o da güçlenmek zorunda kaldı. İlişki daha iyi bir noktaya gitsin diye. Unutmayın bunu. Sistem öyle bir ayarladı ki gördüğünüz gibi aldığı kararları hissettiriyor. Şifa enerjisi, ara bozucu olan geçmişteki kimseler ya da geçmişte sizi gerçekten diliyle çok yaraladığı bir süreç olmuş. Onlarla ilgili artık her şeyi anlamış, kendince keşfetmiş bu durumu. Kendi kalbine sormuş, ben nerede hata yaptım diye. Ve bu karmaşadan çıkmak istiyor. Kararı bu. Bu karmaşayı istemiyor. Bakın ezan da okunuyor. O da şahittir. Elini kolunu bağlayan aslında kendisi olmuş. Bu ara bozucu ister düşünce olsun, ister kişi olsun, isterse kendi dili olsun fark etmez. Sizi ne kadar yaraladığının farkına varmış. Şimdi bu yola giriyor. Kararı bu yola girmek. Bu yol ne yolu? Mutluluk yolu. Odaklanacağı şey de artık mutluluk. Bunu çok düşünüyor. Kadersel bir döngüden geçilmiş ve bakın aşkı kupa kralı, kupa kraliçesi. Aşk burada. Aynı frekansa yükselmiş ki bunları kararını alabiliyor arkadaş. Bir önce anlattığım frekans. Bir nasıl diyeyim, biz bunda oh bir tane kart attı. Almak istiyorum onu. Evet. Burada diyor ki kendisi bir haber beklemiş. Bu haberle ilgili ya da sizden bir haber almış, bir yerlerde görmüş, duymuş olabilir. Sizi bir yerden takip ediyor. Biraz önce dedim ya, arkadan dolanıp duruyor. Sizin ışığınızın parladığını bir yerden ya duyuyor, ya hissediyor, ya görüyor. İşte bu yüzden bunlara başvurmak zorunda, karar almak zorunda. Dolunay da zaten bu dolunay da çok etkili bir dolunay. Onun kararlarını zaten sorgulatmayacak. Almak durumunda kalacak. Eviyle ilgili bir sorun var.
Geçmişten getirdiği bir durum. Geçmişteki evliliği vardı belki, oradan gelen bir sorun vardı. Artık bunları telafi etmek kararı almış. Hepsini. Geçmişteki engelleri de kaldırıyor. Bakın burada birkaç versiyon sayacağım size. Birinci versiyon, gerçekten bir yüzük takmış olabilirsiniz siz aranızda. Ama burada görünmeyen, bilinmeyen başka şeyler varmış sizin bilmediğiniz, görmediğiniz. Onun içinden çıkmış böyle bir şeyler ve bir anda bu durum sonlanmış geçmişte. Şimdi diyor ki evlilikle ilgili bir sınav geçirdim. Belki atalarımdan getirdiğim karmaydı. Belki annemin babamın etkisiydi. Belki geçmiş ilişkilerimin travmasıydı. Hani bu yüzden böyle bir süreç geçirdim. Negatif bir süreç ama hayır diyor. Ben bu şansı kaçırmak istemiyorum. Tekrardan seninle bu ilişkiyi kurmak, bu yuvayı oluşturmak, tekrar evlilik boyutuna geçmek için telafi etmek istiyorum bu geçmişteki hatamı diyor. İkinci versiyon, şimdi geçmişte evliliğiyle ilgili bilinmeyen bir durum varmış. Bakın burada o kadar açık veriyor ki. Şimdi geçmişle ilgili bilinmeyen durum, eşinden ayrılmak mesela. Eşiyle ilgili sorunları vardı. Ayrılamıyordu. İşte o yüzden sizden gitti ama şimdi artık oradan uzaklaşma noktasında karar almış ve bazı şeyleri daha net görmeye başlamış sizin gitmenizde. Şimdi size olan o aşkı tekrardan ilan etmek, tekrardan bu hakkı kazanmak istiyor sistemden kendisi. Ve diyor ki o yola bakıyormuş. O yola baktıkça daha da güçleniyor. Çünkü siz çok güçlü görünüyorsunuz. Karması, karmik bir ilişkisi ya da varmış. Bundan kopmuş çıkmış arkadaş. Tekrar bir aşkı telafi etmek istiyor mu? İstiyor. Kararı çok net. Yani sizinle o yüzüğü tekrar takmak istiyor. Eğer yüzük meselesi değilse, arkadaşsanız, dostsanız o dostluğu tekrardan kurmak, ilişkiyi üst seviyeye çıkarmak istiyor. Yok, ortaktınız, dağıldınız, tekrar ortaklığı büyütmek istiyor. Ya da kardeşsiniz, kardeşliğiniz bozuldu. Bu noktada onu düzeltmek istiyor. Yani hangi ilişki tipindeyseniz arkadaşlar, gerçekten burada iyi bir güce gelmiş, kendini artık farkındalığına oluşturmuş, hatalarıyla yüzleşiyor, keşfetmiş dediğimiz bir süreç. Haydi bakalım bir de buradan alalım. Aldığı kararlar çok güzel.
Yakın zamanda telafi eder bu. Bu 9'lu bir zaman diyelim biz buna. Ayın 19'unda bakarsınız gelip telafi edermiş. Zaten ödün vermemiş geçmişte ya, çok böyle kendini ağırdan satmış, ego yapmış. Ödün vermemiş size ama başkalarına ödün vermiş. Başkalarını dinlemiş, başkalarıyla hareket etmiş. Kendi kararlarını uygulayamamış. Size ödün vermemiş güya ama başkalarına vermiş. Düşmanlar, kırıcı ve yok edici tavırlar, davranışlar içerisinde olan insanlar. Bu sizle de birlikte olabilir bu durum. Geçmişte ya da sizden gittikten sonra da bir süreç yaşanmış olabilir. Arkadaşlarıyla, ailesiyle arada düşmanlık yarattıysa bu yüzden ertelemiş olabilir bu aşkı. Evet ama artık yok ertelemek. Diyor ki karar aldım. Sürekli olarak burada gurur yapan sizsiniz. Evet, buna da hakkınız var. Oradaki düşüncesi şu ki acaba başkaları hayatında olabilir mi? Buradan haberler almaya çalışabilir. Ya da dediğim gibi rakip bir enerji hissediyor olabilir kendince. Ya da o yüzden olaylarını hızlandırmak istiyor. Çok etkileniyor sizden. Çok özgürsünüz. Çok güçlüsünüz. Ve o da bu bağımsız hareket etmek istiyor. Başkalarının lafı, sözü dedim ya, onlarla daha önce hareket etmiş zaten. İyi sonuç vermemiş. Kendinden ödün vermiş. Şimdi de onlardan bağımsız hareket etmek istiyor. Özgürlük kararı almış arkadaş. İrademi kullanacağım diyor. Eğer anne baba karıştıysa onlardan etkilenmiş. Yok arkadaşlar sürekli dedikodu ettiyse laf söz bilmem neyle onlara kanmış, kendi kararını verememiş. Ya da kendi kafası içerisinde laflar, sözler, geçmişler, bunlarla ilgili süreci aşmaya çalışıyor arkadaş. Bu karar çok net, diyor ki bir, seninle buluşma kararı almış. Geçmişi unutmadım biliyorum ama artık bu geçmişteki o tavır, davranış, nankörlüklerimi es geçeceğim. Es geçeceğim derken daha pozitif hale getireceğim demek istiyor. İkinci kararı sizinle tamamlama kararı almış. Çünkü yüreğine sormuş. Kalbi buna bu konuda öğüt vermiş. Demek ki sen bundan ders aldın, ustalaştın artık, biliyorsun ki o senin tamamlandığın kişi. Bunu almış. Üçüncüsünde demiş ki ben artık mutluluğa odaklanıp kafamın içindeki karışıklıklardan çıkmak istiyorum. Ve keşfettim artık. Geçmişte yaptığım şeyleri de keşfettim. Neye nasıl zarar verdiğimi de keşfettim. Bu yüzden aldığım karar bu noktada. Dördüncüsü, bununla ilgili geçmişte yaptığım tüm şeyleri telafi etme kararı aldım. Evet.
Çünkü gerçekten çok fazla sizi yıpratmış geçmişte. Artık saymayacağım onları. O yüzden başkaları yüzünden yıpratmış ciddi ciddi. Başka duygular, düşünceler, geçmişin enerjisi ya da geçmiş ilişkileri ya da arkadaşları, ailesi neyse. Beşinci kararda diyor ki evet sen gurur yapmakta haklısın. Ben hep başkaları yüzünden, üçüncü enerjiler yüzünden ya da kafam içindeki üçüncü enerjiler yüzünden hep başkalarına ödün verdim, sana ödün vermedim. Ama hayır, artık ödün vermek yok. Onların iradesinin dışında kendi özgür irademle hareket etmek ve bunu telafi etmek istiyorum. Kararı aldım. Peki, o zaman bir tane meleklerden kart alalım. Biz şöyle soralım. Bu pazar gününe kadar en azından sürecimizi soralım. Aldığın kararları pazar gününe kadar gelip anlatacak mısın? Uygulayacak mısın kolektife? Meleklerimizden bir soralım bakalım. Yenilenme, görüyorsunuz yenilenme kararı almış arkadaş. Her şeyi gözden geçiriyor, yeniden değerlendiriyor. Gerçeklerle yüzleşiyor ve yeni bir yönde hareket edecekmiş. O yön ne yönüymüş? Onun üzerine bir tane kart atayım, yönünü görelim. Yeni yönde hareket edecek. Neymiş o? Bu yeni yönde hareket edecek dediği dengesini bulmaktır. Yani büyümek ruhsal olarak çok dengesizdi, toydu enerji olarak. Belki kendisi gençtir ama genç değilse bile ruhsal olarak toydu. Şimdi büyüyen bir durumda kendisi ruhsal olarak. Güzel, sahiplenme duygusuyla gelecekmiş demek istiyor. Gözden geçirdiği durum bu. Rumimize soralım. Pazar gününe kadar, pazar gününe, yani hafta başına kadar süreçte bir kolektife bir adımın olacak mı? Bu adım nasıl bir adım olur? Diyor ki artık egolardan sıyrılarak, çok egoluydu ya. Bu arkadaş hem duygusal olarak hem de somut, yani kararlı, sağlam bir noktada kendi dengesini sağlayacak. Burada egoları bu noktada dengesizlik yaratmış. Ama egolarını parçalara ayıracak bir kral ya da kraliçe var burada. Böyle bir adım atarak bakın denge geldi. Denge ile sıfırdan başlamak isteyecek. Dedim ya biraz önce telafi etmek istiyordu zaten. Bütün geçmişi sıfırlayalım diye size adım atacağını söylüyor. Ve bu adımı da somut olarak atacağını söyledi. Umarım ki bu süreci bir an önce hızlandırıp gelirler. Burada bu dengeyi sağladıktan sonra belki sağlamışlardır 14'ünde, belki 2 gün önce retro bitti biliyorsunuz. Denge artık geliyor ya. Sizi kurtarmak için böyle bir somut bir adım atacaklarmış gibi görünüyor. Alın kabul edin, çok güzel bir açılımdı. Beğenenler beğeni butonuna tıklamayı, abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.